Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Arkadaşlar bugün diş kliniğine geldim. Ee, bugün çocuklarımla beraber geldim. Ee, annem hani bana bırak dedi ama e, Ebrar'la ısrar edince bu sefer Eslem Sare de anladı. Ee, onun peşine ağladı. Ben de çocukları aldım geldim. Eşim bugün e, çalışıyor. Çalıştığı için de ben tek geldim arkadaşlar. Ee, yani servisle geldik. Biraz zorlandım ama e, şimdi kliniğe girdim çıktım, muayenemi oldum. E, çok şükür diş tellerim e, güzel çalışıyormuş, güzel ilerliyormuş. İnşallah daha da güzel sonuçlara varırız. E, onun dışında arkadaşlar ne yapacağız? Bugün çocuklarla birlikte biraz Tatvan'da gezelim istiyoruz. E, Elsi var burada. Belki Elsi'ye falan gideriz. E, şimdi ne yapacağız, ne edeceğiz? E, bugünümüzü sizlerle birlikte vloglarım. Hadi gelin günümüze devam edelim. Biz şimdi çıktık arkadaşlar. Şöyle çarşıya doğru ilerleyeceğiz. Görüyorsunuz Ebru Alina da Eslem Sare de yanımda. Şimdi gidiyoruz bakalım. Sanırım arkadaşlar okul saati ve e, şu an her yer öğrenci <laughs> dolu. Herkes tabii e, evine gidiyor. Yani okuldan çıkmış evine gidiyor. Öyle biz de çarşıya doğru gezmeye gidiyoruz. Bizim de okul maceramız artık Ebru Alina'yla seneye başlar diye düşünüyorum. Bakalım hayırlısı. Şimdi çarşıda gezmeye devam ediyoruz. Daha çarşıya gelmedik yani. Tatvan'ın girişi e, sayılır buralar arkadaşlar. Hadi bakalım devam edelim. Ay arkadaşlar avizelere bakar mısınız? Işıl ışıl. Efendim? Parka gidemeyiz anneciğim, oraya şimdi gidemeyiz. Ee, sonra babayla birlikte geliriz gideriz, olur mu? Ya da bizim oradakine gideriz. Tamam mı? Hadi bakalım geziyoruz. Arkadaşlar şimdi biz çarşıya geldik. Şöyle çocukların eline e, şimdilik birer tane şöyle poğaça aldım. Ee, bakalım belki çocuklarla birlikte bir yemeğe de gideriz. Bugün anne ve kızlar olarak e, kendimize bir güzel gezeceğiz. E, sonra bilmiyorum çocuklara bir şeyler alırız, yemek falan yeriz diye düşünüyorum. Bakalım gün bize neler gösterecek, e, neler yapacağız. Yine sizlerle paylaşacağım. E, bu arada dışarıda olduğum için sesim az gelebilir. Bunun için kusura bakmayın. E, şimdi ilerlemeye devam ediyoruz.
Arkadaşlar biz Tatvan'a geldik, e, A V M'ye. Tatvan Yaşam A V M'ye geldik ama bebek arabasıyla sabahtan beri mücadele ediyoruz. E, bebek arabasının vidası çıktı. Beni acayip uğraştırdı. Bir bisikletçi e, aradım ama bulamadım. Bakalım olmadı, eve gideceğiz direkt, hiç uğraşmayacağım. Şimdi Z L'siye geldik. Biraz burada gezeceğiz. Sonra çıkacağız. Bunlardan bakıyorum arkadaşlar. Bunlar da yüz liraymış çocuklar için. Şöyle bakıyorum, başka büyük numarası var mı? Biz Tatvan'dan geldik. Gerçekten çok yorulduk. Ee, hemen böyle yerleştirmeden önce eşyaları falan sizinle bir paylaşayım istiyorum. Arkadaşlar biz e, Elsiva'ya girdik çocuklarla birlikte. Şöyle çocuklara e, ev botu aldım. Bunların e, şöyle görünüyor zaten. Bir tanesi yüz kırk lira. E, şöyle iki tane aldım. Bir tanesine, bir tane Ebralina'ya. Bir de şöyle arkadaşlar küçük e, nasıl diyeyim, bere mi der, dersiniz artık, şapka mı dersiniz bilmiyorum. Gerçekten çok yumuşacık, yumuş yumuş aldım. E, bunlar da arkadaşlar bir tanesi seksen liraydı. Daha sonra arkadaşlar e, Migros'a geldim. Şöyle Türk kahvesi aldım bir tane. E, iki tane de şöyle e, süngerlerden aldım. Hatta e, izolasyon bandı yazıyor. Bunların teki beş liraydı. Bunlardan aldım arkadaşlar. Pencerelerin kenarlarına falan e, çekeceğiz bunları. Yani fiyatı da çok bir şey değil. Hani uygundu yani. Şimdi arkadaşlar biz bu e, aldıklarımızı ben <laughs> yerlerine yerleştireyim. Sonrasında da e, biraz dinlenelim artık. E, bir de acıktık. Ben size orada hani dedim yemeğe gideriz belki ama e, gidemedik. Efendim anneciğim, onları giyeceğiz evet. Tamam, koparacağım.
Gidemedik. Eslem Sare'nin uykusu geliyordu. Ee, o yüzden hemen dedim e, servise binip evimize dönelim. O, hani en azından evde bir makarna bile olsa haşlar yerim. Ee, galiba öyle de yapacağım yani, bir makarna haşlayacağım. Öyle <laughs> Eslem Sare de hemen takmak istiyor. Neyse arkadaşlar, ben şimdi şu aldıklarımızı yerlerine yerleştireyim, sonra tekrar görüşelim. Ben şimdi makarna haşladım. Ketçabımız da vardı. Hiç e, şimdi salçayla falan uğraşamayacağım. E, şimdi arkadaşlar yağını falan ekledim. Harmanladım. Ketçapla birlikte yiyeceğiz. Gerçekten hem yoruldum hem de acıktım. Artık konuşamıyorum. E, biraz dinleneyim. Artık bu videoyu hani bitirir miyim yoksa e, yarına mı devam ederim bilmiyorum. E, ilerleyen dakikalarda tekrar görüşürüz. Herkese ikinci günden merhaba arkadaşlar. Ben dün en son size e, sanırım ne gösterdim? Makarna yaptığımı göstermiştim. Hani e, biliyorsunuz dün zaten kliniğe gittim. Çocukları da yanımda götürmüştüm. Onlarla beraber bayağı bir yorulduk. Ee, hani tek başıma gitmiştim zaten. Bahsetmiştim sizlere. Artık videoya da devam edemedim. Ben de dedim bugün de e, hani tekrardan devam edeyim videomuza diye. Zaten sizlere de söylemiştim. Şöyle arkadaşlar, görüldüğü üzere ben kahve yapıyorum kendim. Biz sabah yine erkenden uyandık. Ee, işte daha önce de söylemiştim. Zaten her sabah altı buçuk yedi. Bugün sadece yarım saat fazla uyuduk arkadaşlar. Bugün yedi buçukta uyandık. Ee, gerçekten şaka gibi ya. Ben e, yani gerçekten gece geç uyuyorum. E, hani hem e, çocuklar bazen geç uyuyor ya da uyanıyorlar ya da benim e, işte YouTube'da falan işlerim oluyor. Onlarla ilgileniyorum ya da video düzenliyorum derken biraz geç oluyor. Sabah da böyle erkenden e, uyanıyorum. E, güne hızlı başlıyoruz arkadaşlar. Biz kahvaltımızı falan yaptık. Ben evi toparladım, düzenledim derken dedim e, kahveyi de yaparken bari e, ufak bir açılış da tekrardan yapayım istedim. Bugün arkadaşlar dünden biraz e, yemeğim vardı. Biraz makarna var. E, biraz da e, çorbam var dolapta. E, bugün de yine e, öyle geçiştireceğim. Bakalım e, yarın artık belki pizza falan yapabilirim. Zaten e, market alışverişinde de söylemiştim sizlere, bahsetmiştim. E, hani e, işte kaşar, sucuk, salam falan aldım, işte pizza yaparız gibisinden. Bakacağız artık, e, belki de eşimin izni olduğu gün e, de yapabilirim. Onun dışında arkadaşlar bir önceki videomda sizlere bahsetmiştim hani Eslem Sare düşecekti diye. Allah razı olsun, hepiniz e, geçmiş olsun dileklerinizi e, iletmiştiniz. E, yani yorumlarınızı tek tek okudum. E, biraz geç de olsa cevap e, vermeye çalışıyorum sizlere arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. E, çocuk kilidi mutlaka alacağım.
Ben e, arkadaşlar kliniğe gittiğimde hani e, size demiştim Tatvan ilçesindedir diye hani klinik. Orada Tekzen vardı. Ben dedim hani oraya gideyim, belki çocuk kilidi de e, vardır alırım diye ama maalesef ki Tekzen kapatmış, alamadım. Ben de internetten e, sipariş edeceğim. E, yani mecburen almam lazım. Üçüncü kattayız. Allah korusun bir anlık dalgınlıkla yani e, kötü olan sonuçları e, görebiliriz. Allah korusun, Allah muhafaza diyeyim. Arkadaşlar ben şimdi e, şöyle kahvemi de yapayım. E, örgülerimi e, sizlerle paylaşacağım. Bayağıdır da örgülerimi paylaşmıyordum. Şimdi ben de fazla uzatmadan artık e, kahvemi yapayım.
Evet arkadaşlar, geldik yine bir videonun sonuna. Artık eşimle birlikte anne baba saati yapıyoruz. Ee, ve size çaylarla beraber veda etmek istedim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım keyif alarak izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın.